Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size çokgenlerden bahsedeceğim. Şimdi çokgenler dediğim şey kenar sayısı 3 ve 3'ten fazla olan kapalı şekillere ben çokgen isim veriyorum. O zaman üçgen de bir çokgendir, dörtgen de bir çokgendir. Hatta beşgen, altıgen, 20gen, 12gen bunların tamamı birer çokgendir. Şimdi çokgenler düzgün ve düzgün olmayan çokgenler diye ikiye ayrılıyor. Aslında önce çokgenin genel bir özelliklerinden bahsedelim. Şimdi genel özelliklerinde birinci kuralım şu. İç açılar toplamına n-2 çarpı 180 diyorum. Yani eğer çokgenim üçgense ki n dediğim şey burada kenar sayısıdır. Kenar sayısından 2'yi çıkarıp 180 ile çarptığımda iç açılar toplamını bulurum. Mesela üçgen için 3 eksi 2 1, 1 çarpı 180 180. Üçgen iç açıları toplamı 180'di. Formülden ne buldum? 180 buldum. Şimdi dörtgenin iç açıları toplamı 360'tı. Bakayım doğru mu? 4 eksi 2 2, 2 çarpı 180 360. Gerçekten de iç açılar toplamını 360 buldum. İkinci kural güzel bir kural çünkü kural diyor ki dış açılar toplamı sabit olarak 360 derece eşittir. Yani üçgenin de, dörtgenin de, beşgenin de, 12genin de dış açılar toplamı birbirine eşit ve 360 derecedir diyorum. Herhangi bir köşesinden çizilen köşegenler ile çokgen n-2 tane üçgene ayrılır diyorum. Şimdi n dediğim şey kenar sayısı. Diyelim ki üçgen için düşündüm. 3 eksi 2 bir tane üçgene ayrılır. Doğru mu? Üçgende kaç tane üçgen var? Bir tane üçgen var. Diyelim ki dörtgen aldık. Şöyle bir dörtgen olsun. Ne dedik? 4 eksi 2 2. Herhangi bir köşesinden çizilen köşegen kaç tane üçgene ayırdı? Gerçekten de 2 tane üçgene ayırdı. Ya da beşgen için bakarsam eğer 5 tane kenarı olacak. 5 tane kenarı oldu. 5 eksi 2 3 tane üçgene ayıracakmış. 1, 2 ve 3. Gerçekten de 3 tane üçgene ayırdı diyorum. Şimdi örnek 1'de şunu diyor. Şurayı hemen sileceğim. Örnek 1'in çözümünü yan tarafa alayım. Soruda demiş ki bu bir çokgen, A açısını bul demiş. Şimdi önce bakıyorum kaç kenarlı. Önce kenar sayısına bakayım. 1, 2, 3, 4 ve 5 kenarlı. O zaman iç açılar toplamını hemen bulayım. 5 eksi 2 çarpı 180 yani 3 çarpı 180 yani 540 derece oldu diyorum. Demek ki aynı açılara aynı ismi de verdim. X, X, Y, Y. Şimdi bütün iç açılarımı toplayayım. 140, 240, 20 daha 260.
360, 30 daha 390. 390 artı 2x artı 2y. Bu toplam neye eşit? 540'a eşit. 390'ı karşıya attım. 2x artı 2 tane y. 540'tan 390'ı çıkarırsam 490, 500, 540. 150 mi olmalı? O zaman x artı y toplamı 75 olmalı diyorum. Ama x artı y istemiyor. Buradaki a'yı istiyor. O zaman diyeceğim ki şu üçgenin iç açılar toplamını alsam, yani x artı y artı a toplamı 180 dedim. X artı y gördüğüm yere 75 yazdım. 75 artı a 180. 75'i karşıya atarsam a'sı 105 olmalıdır diyorum gençler. Tekrar söylüyorum. Aynı açılara aynı ismi verdim. X, X, Y, Y. Bütün iç açıları toplayıp 540'a eşitledim. Çünkü bu bir beşgen ve beşgenin iç açıları toplamı 540. Sonra götürdüm. Hepsini toplayıp 540'a eşitledim. X artı Y 75 buldum. X artı Y 75 ise A'yı istiyor. Şu maviyle taradığım üçgende iç açılar toplamını aldım. X artı Y artı A toplamı 180 deyip A'yı 105 bulduk. Örnek 2'de demiş ki dış açıları sırasıyla 45, 55, 80 derece olan çokgenin diğer dış açıları eşit ve 20 derecedir. Çokgen kaç kenarlı diyor. Şimdi dış açıları var. Bir tanesi 45, diğer dış açısı 55, diğer dış açısı 80. Bunlar tamam. Bir de ne diyor? Diğer dış açıları eşit ve 20 dereceymiş diyor. Diyorum ki 20 derecelik dış açılardan mesela n tane olsun. Bunun toplamı 360 mı olmalı? Çünkü dış açılar toplamı her zaman 360 derece. Bir toplayayım. 55, 60, 40 daha 100, 80 de burada 180. 180 artı 20 tane ne? 360'a eşit. 180'i karşıya attım ki bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa olsun. 20 ne? 180. Her tarafı 20'ye böldüm ki n'yi bulayım. N buradan sıfırlarda gitti. 18 bölü 2'den 9. Sakın atlayıp 9 kenarlı demiyorum. Çünkü bana kenar sayısını sordu ya. Ben diyorum ki 9 tane 20 derecelik var. Bir tane 45 derecelik vardı.
Bir tane 55 derecelik vardı. Bir tane de 80 derecelik vardı. Dış açılarını topladım. 9 tane kenar burada var. 1 burada var 10, 1 burada var 11, 1 de burada var 12. Demek ki kaç kenarlıymış diyorum. 12 kenarlı olmalıdır diyeceğim sevgili gençler. Şimdi çokgenlerin genel olarak formülleri bu. İç açılar toplamı bulmak istiyorsam n-2 çarpı 180, dış açılar toplamı her zaman 360 ya da işte n-2 tane üçgen ayırır kısmı tamam. Ama bir de şu var, düzgün çokgen dediğim bir kavram var. Düzgün çokgen dediğim şey tüm kenar uzunlukları ve tüm açıları eşit olan çokgene. Yani 5 tane kenarı varsa bu 5 kenar birbirine eşit. Mesela burada 5 tane açı vardı ya, 140, 120, 130 birbirinden farklıydı bu açılar. Hayır, eğer çokgenim düzgünse böyle bir şey yok. Bütün hepsi birbirine eşit. Bütün hepsi 100, 100, 100 ya da 120, 120, 120 hiç fark etmez. Ama bütün kenarlar ve bütün açılar eşitse bu çokgene düzgün çokgen adını veriyorum gençler. Bir dış açısını bulmak istiyorsam bir kere diyorum ki bütün iç açıları eşitse demek ki bütün dış açıları da eşit. Yani şuradaki gibi bir olayım yok. Dış açıları 45, 55, 80 diyemem düzgün çokgende. Dış açıların ya hepsi 45 ya hepsi 55 ya hepsi 10 gibi düşüneceğim. O yüzden de bir dış açısını bulurken 360 bölü n ve n dediğim şey yine söylüyorum gençler kenar sayısı. Mesela dörtgen için 360 bölü 4'ten bir dış açısı 90. Ya da beşgen için 360 bölü 5'ten 72. Altıgen için 360 bölü 6'dan işte 61 dış açısı. Eğer bir iç açısını arıyorsam da n-2 çarpı 180 bölü n. Dikkat ettiyseniz şöyle yaptım. Dış açılar toplamı 360'tı. Bir dış açısını buluyorsam 360 bölü n'ydi. İç açılar toplamı n-2 çarpı 180'di. Bir iç açısını istiyorsam n-2 çarpı 180 yine var. Bölü n'si var bir de. Bölü n kısmına dikkat ediyorum gençler. Bir tanesini bulmak için bundan faydalanacağım. Şimdi düzgün çokgenlerden düzgün beşgen ve düzgün altıgenle devam edelim. Şimdi beşgen dediğim şey aslında biraz önce söyledim. 5 tane kenarı birbirine eşit olacak ve 5 tane açısı da birbirine eşit olacak. O zaman 360 bölü 5'ten bir tane dış açısı kesinlikle 72'dir diyorum. Ve diyorum ki bir dış açısı 72 ise o zaman içeriye tamamlayan açısı 108 olmalı ki toplamı 180 olsun. 72 ve 108'in toplamı. Ya da altıgen için bütün kenarlar birbirine eşit ya.
Bir dış açısını bulmak istiyorsam 60. Çünkü 360 bölü 6'dan 60 derece gelecek. Bir dış açısını 60 buldum. O zaman içeride kalan açısı nedir diyorum? 120 derecedir diyorum gençler. 6 tane eşkenar üçgenin birleşiminden oluşur demiş altıgen için. Hemen bir daha çizeyim. Şöyle 6 tane kenarı ve 6 tane açısı birbirine eş olan. Bakalım 6 tane eşkenar üçgenden mi oluşuyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ve burası ağırlık merkezi ve bu kenarların hepsi birbirine eşittir diyorum. Gerçekten de 6 tane eşkenar üçgenden oluşur diyorum altıgen için. Şimdi özellikle altıgende çok sık alan kurallarına denk geliriz. Ama artık çokgende alan kısmı kaldırıldı biliyorsunuz ki. Şunu ama yine de bazı sorularda altıgen olarak sormuyor da şöyle anlatayım. Olmadı bu. Şöyle çizeyim, pardon gençler. Biliyorum çok kötü oldu şu an. 6 tane kenar birbirine eşit gibi görüyorsunuz siz şu an. Altıgeni buradan iki eş parçaya böldüysem şu çizdiğim şey simetri eksenidir. Ve bu açıyı 60-60 parçalar. Çünkü bir iç açısı 120 idi ya, bunu 60-60 parçalar diyorum. Alanla ilgili kuralları vermek yerine bu tarza benzer soruları çözeceğim. Direkt çokgende alan olarak gelmeyip de hani alan isteyebileceği soruları oradan devam edeceğim. Şimdi geldim örneklere. Örneklerin birincisinde demiş ki kenar sayısı. Mesela böyle sorulara kitaplarda çok denk gelirim. Soru böyle işte bir sürü giden nokta vermiş. Kaç kenarlı olduğu belli değil. Bana kenar sayısını soruyor. Bir tane açı vermiş bana 150. 150 dediğim şey aslında çokgenin bir iç açısı. Hemen altına yazıyorum. Bir iç açısı neye eşitmiş? 150'ye eşitmiş. Bunu soru vermiş. Diyorum ki iç açı sanki çok büyük. Dış açılardan gitmeye çalışsam işim biraz daha kolay olacak gibi. Bunun dış açısını bulsam, dış açısı burada 30 derece mi? Hemen diyorum ki bir dış açısı 30 derece. Normalde ben bir tane dış açının formülü vardı. Nasıl buluyordum? Biraz önce yazmıştık. Hatta şunları da oradan bulmuştuk. 360 bölü N, 360 bölü N'den bulmuştum bunları. O zaman bir dış açının formülünü yazayım. 360 bölü N. Bu neye eşitmiş? Soru zaten vermiş. 30'a eşitmiş.
İçler dışlardan 360, 30 tane n'ye eşit. Her tarafı 30'a böldüm ki n'yi bulayım. 30'lar gitti. Sıfırlar gitti. 36 bölü 3'ten 12. Demek ki n dediğim şey neydi? Kenar sayısıydı. N'i ne buldum? 12. O zaman kenar sayısı kaç? 12 olmalıdır diyorum sevgili gençler. Geldim ikinci soruya. Yine aslında buna benzer bir şey. Bu sefer soruda demiş ki ben buraya yazmadım ama O noktası ağırlık merkezi. Şimdi O noktası ağırlık merkezi ise bir kere şu iki kenar birbirinin aynısı olmalı. Burada sanki bir ikizkenar üçgen geldi. Yani 45 ise 67,5, 67,5 mu olmalı? O noktası ağırlık merkezi ya. Buradan çizdiğimde de o zaman aynı şey. Demek ki burası 67,5, bu da 67,5. İç açısına baktım 67,5, 67,5 daha 135. O zaman dış açısını bulsam bir dış açısı dediğim şey 45'e mi eşit? Bir dış açının formülü neydi? Biraz önce yazdım, 360 bölü neydi? 360 bölü ne? 45'e eşit. İçler dışlar çarpımı 360 45 tane n'ye eşit. Her tarafı 45'e böleceğim ki n'yi bulayım. 360 bölü 45'ten n kaç? 8. Yani çokgenim kaç kenarlı? 8 kenarlıdır diyorum gençler. Evet gençler, üçüncü soruyla devam ediyoruz. Şimdi düzgün dokuzgenin bir iç açısının bir dış açısına oranını istemiş. Diyor bir iç açısının bir dış açısına oranı. Bir kere kenar sayısını biliyorum. N dediğim şey 9 ve bu 9 kenar sayısı. Hemen bir dış açısını bulabilirim. Bir dış açısı dedi. 360 bölü 9'dan yani 40 olmalı diyorum. 360 bölü neydi çünkü? Bu sefer bir iç açısını da bulsam, hatta bir iç açısı olarak yazayım. Bir dış açısı 40 sa bir iç açısı 140 mı olmalı ki topladığımda 180 olsun? Bir iç açısının yani 140'ın bir dış açısına oranı yani 40'a oranı, sıfırlar gitti. 2'ye böldüm, 7 bölü 2 olarak yazmam gerekiyor diyorum sevgili gençler. Geldim dördüncüye. Hangi düzgün çokgenin bir iç açısı bir dış açısının 3 katına eşittir? İşte biraz önce yanıldığım yeri buradan bahsedeceğim. Bir iç açısı bir dış açısının 3 katı. Bir kere diyorum ki bir iç açısına A kadar desem. O zaman bir dış açısı dediğim şeyde 3A kadar mı olmalı? Ki biri birinin 3 katı kadar olsun. Dedik ki iç açı ve dış açı toplamı 180 olmalıydı. O zaman 4 tane A 180'e eşit. Her tarafı 4'e bölersem A buradan neye eşit? 45'e. A'yı istemiyor ki. Neyi istiyor? Hangi düzgün çokgenin, yani kaç kenarlı olduğunu soruyor. Şimdi diyorum ki A dediğim şey 45. Demek ki bir iç açısını 45 buldum. Bir dış açısını da 135 buldum. Şurayı baştan. Şimdi dördüncü soruda diyor ki gençler, hangi düzgün çokgenin bir iç açısı bir dış açısının 3 katına eşittir? Önce bir iç açısı diyeceğim. Ardından bir dış açısı diyeceğim. Diyorum ki iç açısı 3A kadarsa dış açısı A kadar mı olmalı ki iç açısı dış açısının 3 katına eşit olsun. Toplamda iç açı ve dış açının toplamı 180 olmalıydı. İkisini topladım. 4A 180, demek ki A'sı 45. Gel gör ki benden A'yı istemiyor. İç açısı 45 çarpı 3'ten 135. Dış açısı da 45. Formül neydi? Kenar sayısını veren formül. Çünkü burada hangi düzgün çokgen demiş. Yani hangi kenar? Beşgen mi, altıgen mi, sekizgen mi, ongen mi? Onu soruyor. 360 bölü N'si neye eşit olmalı? Bir dış açısına, yani 45'e. 360 eşittir 45'e. Her tarafı 45'e bölersem N buradan 8 olmalıdır diyeceğim sevgili gençler. Geldim 5. soruya. Şimdi 5. soruda demiş ki bu bir düzgün altıgen. Düzgün altıgense eğer bütün kenarlar birbirine kesinlikle eşit. Bunu sorunun yan tarafına vermişti, ben yazmadım. Altıgense bir iç açısı neydi? 120 idi. O zaman burası 120. Orası 120 ise hatta bu açılar 30-30 mu paylaşacak ki ikiz kenar üçgeni sağlasın. Şu iki kenar birbirinin aynısı. Tepe açısı 120. 180'den 120 çıkardım 60. Nasıl bölecek? 30-30 bölecek. O zaman diyorum ki hemen burası 90. Çünkü toplamı 120 olmak zorunda. Burada da bir ikizkenar üçgen var. Hem burası hem burası eşit. Tepe açısı 120, o zaman bu açılar ne? 30-30 paylaşacak. Çok da güzel bir şey geldi sanki. Şu üçgende 90, 30 da burada var. 120. O zaman buradaki açı ne? 60. 60 ise A 120 olmalı ki toplamı 180 olsun sevgili gençler.
Geldim 6. soruya. Bu soru tipi güzel bir soru. ABFG kare demiş. Bir kere ABFG kare ise her ne kadar şeklim kareye benzememiş olsa da bütün kenarlar birbirine eşit. Hatta bütün açılar birbirine 90, bir de onu yazayım ben. Sonra A, B, C, D, E de düzgün beşgenmiş. Düzgün beşgenin bir kenarı iki çizgi ise diğer kenarlarda iki çizgi olmak zorunda mı? Ne yaptım? Düzgün beşgen. Demek ki bir iç açısı 108, 90 buradaysa buraya kaldı 18. Tepesi 18 olan ikizkenar üçgen var. Burası x kadarsa bu da x kadar mı? Şu üçgenin iç açıları toplamına baksam 18 artı 2x. Tepe açısı 18, iki tane taban açısı 2x. Toplamı 180 eşit. Karşıya attım. 2x buradan 162, x buradan 81. Gel gör ki x'i istemiyor, a'yı istiyor. Ama neyi biliyorum? Şurada x artı a'nın toplamının beşgen olduğu için 108 olduğunu biliyor muyum? X artı a'nın 108 olduğunu da biliyorum. X yerine gittim 81 artı a 108. 81'i karşıya attım. A buradan 108 eksi 81. A buradan 27 olmalıdır diyorum sevgili gençler. 7. soruda da şimdi demiş ki şu sorunun bu tarafını sileyim isterseniz ki çözümü oraya alabilirim. A, B, C, D, E düzgün beşgen. Düzgün beşgense eğer bir açısı 108 ve bütün kenarlar birbirine eşit. Şu bütün kenarların birbirine eş olduğunu gösterdim. AFB eşkenar üçgende de AFB eşkenar üçgense bunlar da 60, 60, 60. Birbirine eşit ve açıları 60, 60, 60. Sonra neyi istiyor? Düzgün beşgende. O zaman buradaki açı 48 ki toplamı 108 olsun. Buradaki açıyı istiyor olsun. A'yı istiyor olsun. 48 orada var. İkizkenar üçgen var. Burası x kadarsa bu da x kadar mı yine? O zaman hemen diyeceğim ki şu üçgenin iç açıları toplamı. 48 artı 2x 180, 2x 132, x 66. Doğru mu buraya kadar? Tamam. Sonra neyi arıyor benden? A'yı istiyor. A'yı istiyorsa eğer diyeceğim ki düzgün beşgen olduğu için iç açılar toplamı 108 gelecek ya. X artı A 108. X gördüğüm yere 66 artı A 108.
A buradan karşıya atarsam 42 mi? 66, 106, 108 aynen. A'sı 42 olmalı diyeceğim sevgili gençler. Şimdi tahta yazdığım soruların tamamı önemli sorular. Dikkat ettiyseniz üçgende açıyı kullanıyorum. Dörtgende açıyı kullanıyorum. Ya da işte çokgenlerle ilgili kuralları kullanıyorum. Şimdi son 4 soru gençler. 8. soruda kenar istemiş. Demiş ki altıgenin bir kenarı 4 birim. Düzgün altıgen. O zaman bunlar da hemen 4 diyeceğim. Hatta burayı 2, 2 diyeceğim. Sonra neyi biliyorum? Şu altıgenin bu köşegeni indirsem. 4, 4 ise tam karşısı 4 kök 3 mü? 30, 30, 120'nin özelliği bu. 120 tepe açısı, 30 da buradaki açılar. A, A ise A kök 3 olmalıydı. Şimdi yukarıda 1 vermiş, x'i istiyor. Şunu şuradan indirsem. Burası 1 birimse tam karşısı 1 birim. Burası 2 birimdi ya, biri buradaysa buraya 1 mi kaldı? 4 kök 3 ise kesik bir çizgiyle çizdiğimde 4 kök 3. Şimdi şu üçgeni bir şuraya taşısam 1 birim burada var. Hop, 4 kök 3 burada var. Ve x burada var. X'in uzunluğunu istiyor. Dik üçgen Pisagor 90'ın karşısındakinin karesi diğer kenarların karesinin toplamına eşit. X kare 4'ün karesi 16, kök 3'ün karesi 3 artı 1. 16 çarpı 3 48 artı 1. X kare 49 ise neyin karesi 49? 7'nin karesi 49. Dolayısıyla x 7 olmalıdır diyeceğim sevgili gençler. 9. sorum güzel ve önemli bir soru. Şimdi düzgün beşgen olduğunu biliyorum. Bir kenarı 3 artı 2'den 5 birim. Hemen diğer kenarlara da 5, 5, 5'i yazdım. Şimdi şu D'den H'ı gördüm. DH dediğim şey sanki beşgenin simetri ekseni gibi. Çünkü beşgeni tam olarak iki eş parçaya bölmüş. O zaman burası da açıortay mı olmalı? Açıortayın bir kuralı vardı. Tabanın kola, tabanın kola ya da kollar yollar, hangisi aklınızda kalıyorsa. 3 ise 3'ün katı olmalı. 5 ise 5'in katı olmalı. FG bölü GE istiyor. FG yerine 3K yazdım. GE yerine 5K yazdım. K'lar buradan hop gitti. Elimde ne kaldı sadece? 3 bölü 5 kalmış oldu sevgili gençler.
10. soru. Güzel bir soru. Yine çokgeni böyle kaç kenarlı olduğunu bulamadığım, onu istediği, böyle nokta noktalarla gösterip birazcık böyle sinirimi bozan bir soru. Ama bakıyorum diyorum ki şu dış açıya bir A desem, bu dış açıya da A derim. Doğru mu? Çünkü dış açılar birbirine eşit, düzgün çokgen olduğunu biliyorum. Sonra baktım şöyle bir kuralım vardı gençler. İçerideki 3 tane açının toplamı dışarıdakine eşitti. Hatta demiştim ki ÖSYM bu kuralı kullanmayın diyor ama bazı yerlerde çok işime yarıyor. Baktım içerideki 3 tane dışarıdaki eşit diyeceğim. İçerideki 3 tane açı hop dışarıdakine eşit dedim. Yani burası 60 artı 2A. Demek ki çokgenin bir iç açısı 60 artı 2A. O zaman buraya da 60 artı 2A yazayım. Sonra neyi biliyorum? Çokgenin bir iç açısı ve bir dış açısının toplamının 180 olduğunu biliyorum. Yani 60 artı 2A ile A'nın toplamının 180 olduğunu biliyorum. 60'ı karşıya aldım. Efendim.
Sen buraya gelmiyor aslında. Hocam mikrofon yok ya, mikrofon normal oluyor. Sen de karışabilirsin. Şunu bir denesene hocam. Yani öğren.
Evet, 3A 120 ise A'sını 40 bulmam lazım. Kenar sayısını istiyor. A dediğim şey dış açısı. Bir dış açısını 40 buldum. 360. Şimdi demiş ki taralı alanı istiyor 11'de. Biraz önce demiştim ki çokgende alanı direkt sormaz da çokgende alanın içerisinden farklı bir bölüm sorabilir. Ki bu tarzda denemelerde geliyor. Hani ÖSYM kaldırdık diyor ama çoğu kitaptaki, çoğu yayındaki bütün denemelerde hala gelebiliyor karşımıza. Taralı alanı soruyor. Şimdi diyorum ki bir kere bu altıgen. Bir kenara 6 ise bu kenarda da 6, 6, 6, 6, 6 yazabilirim. Hatta buranın da 6 kök 3 olduğunu biliyorum. Şimdi altıgen dediğim şey 6 tane eşkenar üçgenin birleşiminden oluşuyordu. Bir tane eşkenar üçgen alanı şuydu. Şimdi yazıyorum. Bir tane eşkenar için a kare kök 3 bölü 4'tü formül. 6 tane eşkenar üçgenden oluşuyor. O zaman 6 çarpı a kare kök 3 bölü 4 bunun tamamının alanını verecek bana. Şimdi bulayım bir bakalım. 6'yı yazdım. A'sı 6, 6'nın karesini aldım. 36 kök 3 bölü 4. Sadeleştirdim 9, 9 çarpı 6'dan 54 Kök 3. Ama bu 54 kök 3 dediğim şey ne? Bütün alan. Benim bütün alandan beyaz alanı çıkarmam lazım ki taralı olan alanı bulayım. Bütün alan bu. Beyaz alanı da bulayım. Beyaz alan dediğim şey de buranın 90 olduğunu biliyorum. Çünkü bu düzgün altıgen olduğu için 30 30 120'yi sağlayacak. Şuradaki dik üçgenin alanını buldum. Beyaz alan, hatta parantez açayım, dik üçgen alanı. Dik kenarları çarpıp 2'ye böleceğim. 6 kök 3 çarpı 4 bölü 2. Dik kenarlar biri 6 kök 3, biri 4 bölü 2. 24 kök 3 bölü 2'den 12 kök 3. Bütün alandan beyaz alanı çıkaracağım. Taralı alan eşittir 54 kök 3 eksi 12 kök 3. Bu da neye eşit? 42 kök 3 olmalıdır diyorum sevgili gençler. Bir sonraki dersimizde çemberlerle devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.